Tekrar merhaba arkadaşlar, ben de bugün arkadaşlar Conarium'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle devam et, yeri kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, en son böyle bir yerde kalmıştık. Şimdi buradan devam edeceğiz. Şöyle mikrofonu biraz çekeyim, sesim az geliyor olabilir. İnşallah gelmez. Burada ben bir şey unutmuşum, bir saniye. Şöyle takayım yoksa video dondum, kaydedemez bilgisayar bir şey, tamam. Şimdi buralarda bir şey yapacağız, bakacağız bir şeyler var mı? Aha, burada bir şey var. Bir yer var yani. Bu ne abi ya? Tamam, şey çalıyor. Bir şeyler bulduk. Şey ayarlanması, güç ayarlanması falan gerekiyormuş. üç nokta sekiz ışık, denklem, profesör ışık, yardımcı motorlar. Ver bakayım şu kağıda. Bunun için biz göz, göz şeyine benziyor. Yani gözün içindeki sisteme benziyor. Yani ben ona benzettim en azından, sizi bilemem. Bu altta da bir şey yokmuş. Ondan e, şimdi şeye girelim. Bir saniye şöyle yapalım. Ha.
Locked.
Kilitliymiş. Locks yapıyor öyle. Aha. Burada da bir şey yok. Burada ne var? Aha. Hayali, hayalimsi bir şey görüyoruz.
Where, where am I?
Neredeyim ya? Aynen ben onu diyorum. Şimdi neredeyiz biz?
How did I get here?
Buraya nasıl geldim? Bence hayal görüyor şu an.
Where, where?
Şu etraf böyle bir yamuluyor yumuluyor, böyle bir şeyler oluyor etrafa ama anlamadım. Otomatik kayıt. Hemen kaydet zaten, böyle bir yere gelince hemen kaydeder. Allah bir F P S düştü ha. Bir şey oluyor yine, sinematik kameraya geçti. Ara şey çalışıyor.
To other expedition parties.
Telsiz.
Is there anyone who can read me? One person is dead, and two others have been injured by the partial ice cave collapse.
Kişi yaralanmış, bir kişi de ölmüş.
There is something here with us. Do not come through our expedition route.
İnadına senin rotandan geleceğim. İnadına.
I repeat, do not come through our expedition route.
İnadına geleceğim, senin rotandan geleceğim.
Yes, I read you. This is Frank. For God's sake, what happened? And please, tell me where I can find you.
Frank, do not stray from your path. We have come across something
Ne buldunuz onu söyle bana. Feci bir şey bulduk deme. Ne buldunuz onu söyle.
terrible.
Do not come here through our expedition route, no matter what happens.
Bir şey bul ki göstermemek için yapıyorlar. Göz bakma diyorlar. Ne bakma o yüzden diyorlar bence.
It looks like this fiendish netherworld depends on some kind of energy. An energy that is stored in curious stoneworks similar to an obelisk with crystals on top. And they are able to clear away some of the strange plants.
Doctor Faust? Doctor Faust? Oh, come on, not again! This is nonsense.
Olamaz yine mi diyor. Yine gitti.
I cannot understand what is going on.
Akıl erdiremiyorum dedi. Günlüğe eklenmiş. Ne eklenmiş günlüğe? Konuşmamız eklenmiş. Tamam. Evet şimdi burada mezar gibi bir şey var ama bilmiyorum ne olduğunu tam olarak. Uzaklaştım kendine, çok şey olmasın. Burada mumlar var. Yani şu bir oyun ayarlarına bir bakayım ben. Güncellemek gerekebilir. Böyle uyumlu olsun diye düşürdüm bunu, haberiniz olsun. Bunu kapatamıyor muyuz? Abi oyunda kapatma yok. Post efekt bak. Bunun çok yüksek olması lazım. Bak efekt kalitesini düşüreceğim. Video kasıyor çünkü. İster istemez kasıyor yani video, ne yapayım. Yani oyun donmuyor, video donuyor. Yapacağım bir şey yok. Ben sağ üstten görebiliyorum. Şu an kötü gözükmüyor oyun. Şimdi şuraları biraz araştıracağım. Böyle hızlı hızlı geçiyorum ama böyle araştıracağım buraları ilk önce. Burada bir şey eksik gibi.
Something's missing here.
O eksik şeyi söylesen çok sevinirim. Şuraya bir bakalım. Buraya hiç bakmamıştık. Burada da bir şey yok. Bir şeyler eksik. Burada bir puzzle var yine ama. Hadi bakalım. A F C düştü F P S. Ben de biri geliyor zannettim ya. Ayna yansımamızmış. Biz böyle bir şeyse bizim gözümü niye kırmızı? Ha, ateşten yansıyormuş. Şurada ne var? Hiç hayır alamet durmuyor bunlar. Böyle saç mı yapmışlar buna böyle? Oyunu bozulmuş orada. Neyse oraya bakmayalım. Kaliteyi düşürdük biraz. Bozulması normal bir şey. Burada ne var? Bunlar elmas gibi kristal herhalde. Onlar elmasa çok benziyorlar. Aha. Kafa yine gidiyor. Başı ağrıyor yine. Bir şeyler oluyor. Buraya gelmemiştik önceden.
As I predicted.
Evet. Şimdi şurada ileri gidelim. Burada bir şey var. Günlük güncellendi. Günlüğe o konuşma ekledi yine değil mi? Az kontrol edilmiyor vallahi. Çok yüksek yapmış. Tamam, görüşleri diyor. Buradan bakarız arada. J ile de açılıyor değil mi? Niye iki tuş yapmışsınız anlamıyorum ki.
I can't move it.
Hareket ettiremiyoruz. Ne buz.
The ice on the track is stopping movement.
Ee, baltayla vursak. Ha, ilk defa balta bir işe yaradığını gördüm oyunda. Bir tane vurmam yetiyor. Çok yetenekliyiz gördüğünüz gibi. Bir tane vurmamızla bütün şeyleri yok ettik. Aha. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu baltayı kaldır elinden. Kaldır şunu.
This obelisk is dead.
Bu diki taş çalışmıyor.
It's not working.
Vay be. Çok ipucu var, çok muhteşem. Ha, buna bastım ama bastım ama ne olduğunu ben de bilmiyorum şu an. Ne oluyor? Altı gösterdi. Ben hareket ettiremiyorum şu an. Aha, çalıştı. Şu boşluğu işaret ediyor. Buraya mı gideceğiz? Bu arada oyun feci kastı buraya bakınca. Neyse. Şimdi şu gerilere bakalım. Ha, buraya bakarken üşüdüm. Ee, onların da iskelet adam bunlar ne? Bu ne lan? Bunların ne olduğunu tam çıkartamıyorum. Bu ne, aynı yere çıkıyor değil mi burası? Ya da işte buraya hiç gelmemiştik. Ee, şöyle bakalım, şurada bir şey var. Alınıyor. Bunun açıklamasında ne yazıyor? Ben bir şey eksik diyordu bir yerde. Dur oraya koyacağım bunu. Ezberleyemedim bütün şu yolları. Yani şurası, aynen şurası. Mikrofon gibi öyle. Yandı bu da. Aha, bitkiler açıldı, çok güzel. Yine baş ağrıyor. Aha, o dediği golemler bunlar mı yoksa? Biz niye böyle hayal görüyoruz durmadan ya? Da delirmişiz, o da bir seç şey yani. Nedeni burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Böyle bir saniye mikrofonu biraz uzaklaştırayım. Tamam. Burada sesim fazla çıkarsa böyle cızırtı yapabilir. Ha, yine gitti. Jumpscare çıkıyormuş. Ha, bu simgeler bir şey temsil ediyormuş falan filan, bir e, bir şey gitmeyle falan temsil ediyormuş. Günlük güncellendi, o şeyi vermiş. Ha, dinleyebiliyoruz buradan. E, varılacak önemli bir yere temsil ediyor yazıyordu. Şuradan bakacağım başka yerlere gidiliyor mu diye. Şuradan bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oyun hakkında bilginiz varsa yazın vardı yorumlara. Bununla kazabilir miyim? Aa, kırılıyor. Biz oynayayım, en azından bir yarım saatlik bir kayıt alayım mı? Ya buraya kazacağım. Bak yine yanlar gitmeye başladı. Dur ha, ben günlüğün bir sonraki sayfasına geçtim. O şeyi, konuşmayı yazmış buraya, tamam. Şimdi burada bir şey var ama bakalım. Şöyle bir etraf araştırayım. Burada bir şey yok. Burada da yok. Değil mi? Burada bir şey bir şey yapılmıyor. Şu baltayla gezeceğim de bir şey gelirse de kafasına vurayım bununla. Bir şey gelirse vururuz kafasına. Burada bir şey yoksa yukarı çıkacağım. Burada bir bulmaca var ama bayağı iyi bir bulmaca ama. Bak yine müzikler çalmaya başladı. Bir şeyler oluyor yine. Yani burada tabutlar falan var. Ben yukarı çıkıp bakacağım orada bir şeyler var mı diye.
Tabi sadece burada bir şey yok. Hani üstte bir şeyler var, o bir şey geçişi falan bir şey açıyor. Bak neydi onun adı, yanlış şeye geldim. Burada kuru kafalar var. Ne lan? Bu adamın beyni varmış. Gördüğünüz gibi bayağı kalın. Evet arkadaşlar, burayı arıyordum ben de. Şimdi bunlar bir şeyi temsil ediyor. Bak hep unutuyorum onu. Günlük böyle açılıyor. He, var olacak önemli şey.
The symbol on this stone is illegible.
Sembol okunmaz halde diyor. Bir şey diyeceğim. Şöyle tutabiliyoruz feneri de. Şu şuraya tutunca oradaki kristallere benzemiyor. Bakın şimdi buraya çok dikkatli bakın. Bakın mouse'la gösterdiğim yere çok dikkatli bakın. Şu maviliğe yani. Benzemiyorlar mı birbirlerine bak. Işığı kapatsan da mavi. Bakın kapattım şu an. Şu an açtım böyle. Kapattım yine mavi. Zaten o tamamen mavi. Bak şuradaki simgeleri diyor. Bunun üstüne ışık tutunca hepsi böyle oluyor. Bak böyleyken tuğla gibi böyle kırmızı. Işık tutunca mavi oluyor. Burada da bir sembol var ama ne sembolü tam çıkartamıyorum. E, çok üst düzey e, bilgiler gerekiyor. Şöyle monitörü oyun modunu aldım.
There's no glyph on this stone. The symbol on this stone is illegible.
Herhangi bir sembol yok diyor. Bakın arkadaşlar monitörü oyun moduna geçirdim. Şu an daha detaylı görebiliriz her şeyi. Bakın şu an ben ışık tutmasam bile şurası ışık tutmuş gibi parlıyor şu an ekranda. İncele diyor, bastım.
I don't remember
Hatırlamıyorum diyorsan niye söylüyorsun bunu? Hiçbir şey çağrıştırmadı.
any bells.
Sen hiçbir şey hatır ne, neyi hatırlıyorsun ki sen?
The symbol on name with the one I saw in the vision about repetition of specifics the base.
Aa, bunu hatırlıyor. Bu simge üstünün altındaki mağaraları gördüğüm tünelleri bahseden simgeyle aynı. Aa, bunu hatırlıyorum. Bak. Aa, oluyor. Ay ben bir şey yaptım. Dur. Arkadaşlar şu şu simgeye çok dikkatli bakın şimdi. Şuna. Şimdi o simgeye bakın, bir de şuna bakın. Ben de hatırlıyorum onu. Şöyle gel. Dur. Çizimler. Bak abi şu işaretli zaten. Bak buna çok benziyor işaretli zaten bak. Şununla aynı. Bak gizemi çözdüm iki dakikada. Bir şey diyeceğim, başka hiçbir şey alınmıyor şu an. Bak demek ki bunu almam gerekiyormuş. Göldeki, dur ne diyor? Görkem kırmızısı kristal taş. Neydeki diyor? Ha, görüldeki, göldeki diye okudum onu yanlışlıkla. Diyorum göldeki ne alaka? Kırmızı zaten her yer. Yoksa şeyden mi kaynaklı bakayım? Ha, bir şeyden kaynaklıymış. Yani oyun modunu aldığım için. Lan ne oluyor? Şimdi ben çöküyor müküyor diyordu bir yerde de. Ne oluyor lan? Bir şey oluyor bak. Çökme sesleri geliyor. Bak burası çökecek, ben kaçıyorum hemen. Çökecek yoksa burası. Hani ben de çökecek. Allah çökecek galiba. Ta- sesler geliyor ama işte bir şey koyacağız gibi geliyor ama hadi bakalım. Rap boyumuz yetişmiyor ama. <laughs> Arkadaşlar şu suyun altına girince falan eskiden bir şeyler oluyordu. Hala oluyor mu? Olmuyormuş. Bak onu bir yere koyacağız gibi duruyor ama. Şu an gizemi çözemedim tam olarak. Burada bir puzzle var ama tam olarak çözemedim. Oyun hakkında bir araştırma lazım. Biraz daha araştırma yapalım bence. Sonra videoyu kapatırız zaten. Burada bir şey yok abi. Burada bir şey yok. Geriye gidelim. Burada gerçekten bir şey yok. Hani olsa zaten belli oluyor. Ama biz şey zaten bu arkadaşlar o kırmızı şeyi buradan almıştık. Şimdi şurada bir tane daha yol vardı galiba. Bir yerde bir tane daha yol var vardı. Bakmadım ya. O kadar eminim ki öyle bir şey olduğunu. Buraya bakmış mıydık? Bakmıştık buraya. Değil mi şu şeyi koyduğum yer?
Dur abi şu ortada arkaya geleceğim. Orada kesin bakmadığım bir şey vardır. Çünkü hiç ipucu yok, bir şey yok yani. Evet arkadaşlar burada anahtar deliği gibi bir yer var. <laughs> Şimdi bunun ilerisinde bir şey olması lazım. Çünkü hiç gelmedim buraya. Aha orada bir şey var. Burada bir ceset var. Tamam bunu geçelim. Ucunda bir şey var. Oradaki şey bulmamız lazım ne olduğunu. Hani orada bir parça eksik yani. Orada anlayabiliyorum artık parça eksik olduğunu. Bu ne? Ha dönüyor. Ne oldu? Bu mu dönecek şimdi? Çok tahmin edilebilir bir şey. Aha döndü. Bunun ucuna o gelecek galiba. Aha bu geliyormuş. Vallahi bilmiyordum. Öbür parçayı takıp bunu takacaktım tekrar. E bu parçayı koyduk buraya. Ne olacak şimdi? Tekrardan çevireceğim. Abi bir şey oluyor bak, sinematik kameraya geçti. Hareket edemiyorum, buraya bakmak dışında başka bir seçeneğim yok. Aha bu bir şey mi çıkacak böyle? Buzlar düşüyor. Allah bir şeyler oluyor ama yuttuk galiba, bir şeyler oluyor çünkü. Allah'tan not ettik. Ha böyle bir şey. Dur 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 dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Dur dur dur. Bak şimdi. Bu böyle arkadaşlar. Şöyle. Şurada da vardı ona benzer bir şey. Yok, Arapça bir yazıya benziyor ama hadi bakalım. O şeydeki o yerdeki bir tane daha vardı bak. Şimdi anlatamıyorum, hemen oraya gidince anlayacaksınız hemen. Arkadaşlar buralardan düşme sesleri geliyor, bir şeyler düşüyor burada ama hadi bakalım. Ee, benim aradığım yer burası değil ama burada da bir şey olabilir. O yüzden gidip bakacağım. Benim aradığım yer burası değil. O taşların olduğu yer. Notlar açık sayılıyormuş bu arada. Arkadaşlar burada bir şey gözüküyor ama zayıf gözüküyor diyor.
This stonework seems weak.
Burayı da kırayım ben, eyvallah. Burayı da kıralım. Evet buraya geldik. Bir giz buldun diyor. Gizem olmasın o. Ha dur dur burayı inceleyelim. Hem burada bir şey yokmuş. E, kır bakayım şurayı. Hepsi kırmamız gerekiyor. Gerçek hayat gibi. Parçalar içime düşüyor ama onu da yapamam. O kadar da olur zaten. Bu kumaşın üstü kazınmış metalik kısımları olan işlemeli bir nesne ortasındaki eskilerin bir tasvir edilmiş.
Bir incele. Ee, incele. Bak bunun üstünde de o yazılardan var. Bak el fenerini açamıyorum. Bak bunun üstünde de bir şeyler var bak şurada. Bak şurada bir şey basıyordu az önce. Ha bunlar eski insanların şeyleri hep. Değerli şeyler. Şimdi elmas var. Ha. Hepsine bakıyorum ki belki bir şey açılır oyunda. Valla bayağı iyi şeyler buldum. Ama o taşlar neredeydi onu hatırlamıyorum. Burada değil, burada yansımamız var. Burası ayna. Hem aynaya bakınca F P S yükseliyor. Böyle buraya bakınca da F P S düşüyor. Ayna normalde düşmesi gerekiyor ama orada yükseliyor. Burada mıydı oralar? Yok, buradan taşı almıştık. Bir ezberleyemiyorum şu yolları. Burada olabilir mi? Burası anahtar şeyi yeri gibi. Anahtar yeri ne ya? Şey yani anahtar deli gibi yer var. Benim aradığım yer burasıydı galiba. Buradaydı onlar. Burada burada. Biraz daha koşabilsek keşke. Shift'e abanıyorum ama koşmuyor. Aha bir şey oluyor. Bayağı iyi bir oyunmuş ama. Üstüne gitmem gerekiyor galiba çünkü bitmiyor. Tövbe tövbe, o ne lan? Abi geri gidiyorum ben, kaçıyorum buradan. Burada bir şey açıldı. Tövbe tövbe. Bana mı vereceksin kontrolü? Ya aman alak ne böyle.
A vision, perhaps?
İşte başarılarıyla bir alakası var. Sonunda yani baş ağrısıyla bir alakası var dedi.
I think somehow it has something to do with the intense headaches.
Sonunda çözdü kırk yıl sonra.
Oh.
Şimdi yürüme izni verir misin? Kaçacağım buradan. Kan mı?
Blood?
Kontrolü bana verdin, ben kaçıyorum buradan. Hadi eyvallah. Ben kaçıyorum buradan. Burası da siyah olmuş. Hayaletli oğlum burası. Hayaletli burası. Her yer kan olmuş. Bu ne ya mum? Tamam ben rahatsız etmeyeyim. Ben kaçıyorum. Şuradan gidelim. Şurada mıydı acaba? Hatırlamıyorum ki oranın yerini. Oradaki bir işarete çok benziyor. Şu işaret oradaki bir işarete çok benziyor. Biz birkaç sembolden oluşan bir diyagram. Şuraya doğru, doğru yolunu ezberlemem gerekiyor onun. Hangi yoldaydı? Şurada mıydı? Şurada. Şuradadır bence. Burası değilmiş. Öbür yermiş. Ki kırk kere geldiğim yer aslında ama bir türlü aklımda tutamadım. Şurasıydı galiba. Burası değilse yuh. Burası da değilmiş. Evet arkadaşlar şu an orayı bulamıyorum. Büyük ihtimalle kaldırdılar mı? Ne yaptılar orayı ya?
Dur abi, az önceki yerde orası aslında, dur. Dur, az önceki yer. Doğru, az önce o girdiğimiz hani o şey. Kadını gördüğümüz yer. Ha, orasıydı. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Gidip bakacağım, yoksa videoyu kapatacağım. Burada kaydedip F beşe basınca kaydediyor. Kaydetti. Evet arkadaşlar, orası burasıydı. Şimdi burada bakacağız. Orası kapat kapandı galiba. Tanıtımı oku. Ee, evet şöyle alalım bunu. Burada oturarak ölmüş. Ben kaçıyorum. Burada ne var? Onlardan var. Siz manyak mısınız? Niye böyle ölmüşsünüz otururken? Her yerde bir şeyler kapanmış. Bir şey olmuş burada. Bir terk etme olmuş. Ya da bir ölme olmuş. Bir şey olmuş burada. Orada o taşlar gerçekten yok. Yani videoyu kestiğim yerde her yeri dolaştım. Hiçbir yerde yok. Önüme bir yerde fırlıyormuş şimdi koşarken böyle. Evet arkadaşlar, buldum orayı. <laughs> Oranın meğer arkasındaymış. Ben diyorum saçma mantıksız orası şey olmaz hani kaybolması. Ha. Hiçbirine bakılıyorum bak, bir tanesi de olsa bakılıyordur. Bak haritası var. Yok o. Şuradaki bir işaret o kadar benziyor ki o. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.